Arkadaşlar, bugün size İngiltere'deki lise eğitiminden bahsetmek istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi arkamdaki tarihi binalardan bir tanesinde İngilizce ve lise eğitimi alacaksınız. Bu neden güzel ve neden önemli? Çünkü bir kültür var. iki yüz senelik, üç yüz senelik kültürü, eğitim kültürünü bünyesinde bulunduran, e, okullarda eğitim almak bir aidiyet duygusu da yaratıyor. İngiltere'de eğitim yurtlarda olmuş oluyor. Yani konaklamanız yurtlarda olmuş oluyor ve konaklama kampüs içerisinde. Her kampüsün kendine ait olan yurtları ve farklı yurtların kendine ait takımı ve amblemi olmuş oluyor. Bu da okul içerisinde rekabeti, sportif anlamda, akademik anlamda ya da kültürel anlamdaki yarışmalar düzenliyorlar ve farklı yurtlar kendi aralarında rekabet ve, e, yarışmalarla öğrenciler, e, birbirleriyle yarışarak daha iyi, daha güzeli, daha, e, yükseği hedefliyorlar. Bu tabii ki de başarıyı da kendisinde getiriyor. İngiltere'de lise eğitimi dört seneden oluşuyor. onuncu on birinci sınıf ve on ikinci on üçüncü sınıf, yani ikiye ayrılıyor. dört sene ikiye ayrılıyor. on birinci sınıfta G C S E sınavına girmiş oluyoruz. on üçüncü sınıfta A-Level üniversiteler için A-Level, Advanced Level dediğimiz üniversite sınavına girmiş oluyoruz. on ikinci ve on üçüncü sınıf A-Level'lara yönelik, on ve on birinci sınıf G C S E'ye yönelik bir, e, hazırlık dönemi olmuş oluyor. Dolayısıyla eğer İngiltere'de eğitim almayı düşünüyorsanız veya çocuğunuzun almasını istiyorsanız aslında onuncu sınıf veya on ikinci sınıfta gelmesi çok mantıklı olur. onuncu sınıf on dört on beş yaş arası olmuş oluyor. Ee, on ikinci sınıfta on altı yaşı olmuş oluyor. Çünkü G C S E sınavları, yani on birinci sınıfta girdiğimiz G C S E sınavının yüzde seksenini onuncu sınıfta alırlar müfredatın. A-Level derslerinin de yine yüzde seksenine yakınını on ikinci sınıfta alırlar. Dolayısıyla adaptasyon anlamında, çünkü İngilizce de yeterli olmayabilir. Dolayısıyla bir yandan da İngilizceyi üst seviyeye çıkartmak için uğraşacak öğrenci. Dolayısıyla on üçüncü, onuncu sınıf ve on ikinci sınıfta gelip başlamak daha mantıklı. Eğer imkan varsa onuncu sınıfta başlamak zaten sisteme, e, girmek demek. Çünkü İngilizler de onuncu sınıfta aslında, e, G C S E sınavına hazırlandıkları için aynı terminolojileri, aynı terimleri, aynı dersleri İngiliz öğrencilerle birlikte öğrenecekleri için direkt buranın öğrencisi, buranın kültürünü alarak burada yetişen bir öğrenci, e, olarak, e, eğitim hayatına devam etmiş olacak. Peki İngiltere'de eğitim almanın farkı ve avantajı nedir? İngiltere Eğitimin aslında baş e, ülkesi, yani bilimsel anlamda bulunan çoğu e, formüllerden tutun icatlara kadar burada. Dolayısıyla eğitim buranın bir kültürü ve e, kültürünün bir parçası. Burada eğitim modern eğitim ve en son teknolojiyle en son yenilikleri burada öğrenmiş oluyor. Özellikle bilim dersleri, science dersleri dediğimiz fen dersleri laboratuvarlarda oluyor. Biyolojinin, kimyanın, fiziğin dersleri kendilerine ait laboratuvarda yapıyor. Öğrenciler deneyler yapıyorlar. Arkadaşlarıyla beraber sınavlara hazırlanıyorlar veya e, yarışmalara katılıyorlar ya da yeni projeleri burada yapıyorlar. Okul da bunu teşvik ediyor. Bir diğer de okulların hepsinin sosyal aktivitesi çok güçlü. Oxford gibi, Cambridge gibi ya da King's College gibi buranın gözde üniversitelerine girmek için notlar yeterli değil. Sosyal anlamda, e, sportif anlamda da öğrencilerin başarılı olması lazım. Zaten sınavları bir kere A-star almanız gerekiyor oralarda mülakata kabul edilebilmeniz için. Sonra bir de kurulun mülakatına giriyorsunuz. Mülakatlarda size sportif ya da sosyal anlamdaki yeteneğinizi, başarınızı ka- kanıtlamanızı bekliyorlar. Ya da sizden bir e, konu hakkında düşüncelerinizi yazmanızı ya da savunmanızı bekliyorlar. Dolayısıyla buradaki lise eğitim topluluk önünde öğrenciyi konuşturma, bir projeye katılma ya da bir projeyi yönetme imkanı sağlıyor. Okullar burada teşvik ediyorlar öğrencileri. Bu da aslında özgüven getiriyor. O yüzden İngiltere'deki eğitim öğrencileri daha dışa dönük, grup çalışmasını daha rahatlıkla yapabilen, sportif, sosyal anlamda kendisini ifade eden öğrenciler yetiştiriyor. Her lisenin kendine ait tiyatro salonu, kapalı ve açık spor salonları, futbol sahası, basketbol kortları, yine eğer yapıyorsanız mesela okçuluk gibi, golf gibi, tenis gibi, binicilik gibi imkanları oluyor. Kampüsler iki yüz dönümle altı yüz dönüm arasında değişen devasa imkanlara ve e, yere sahip. Dolayısıyla kampüs içerisinde zaten güvenli, yurtları yine kampüs içerisinde, yemekhaneleri kampüs içerisinde, sınıfları kampüs içerisinde olmuş oluyor. Hafta sonları başka yerlere ya da şehir içine gidebiliyorlar mı? Tabii ki de hafta sonları okullar da aktivite programları düzenliyor. Okulla beraber veya arkadaşlarıyla beraber okul dışarısına, okul dışına çıkabiliyorlar. Londra'ya veya civardaki şehirlere gezide bulunabiliyorlar. EXPEDU olarak bizim seçtiğimiz liseler, İngiltere'de çok lise var. Seçtiğimiz bazı kriterler var. Özellikle Cambridge'in altında ve Londra'nın biraz daha güneyindeki, yani Londra, Londra'nın biraz güneyinden Cambridge-Oxford çizgisi arasında kalan, o yatay düzlemde kalan okulları seçiyoruz. Londra'ya ulaşımın kolay olması önemli. Okulların kampüsünün olması, Yatakhanelerin ya da yurtlarının kampüs içerisinde olması ve sunulan imkanların iyi olmasına dikkat ediyoruz ve tabii ki kendi gördüğümüz okullar. Dolayısıyla bir filtreden geçen okulları size sunuyoruz. Peki e, okul kayıtları nasıl olacak? Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Öncelikle çocuğunuzun İngilizce ve matematik seviyesi test ediliyor. Eğer İngilizcesi yeterli değilse onuncu sınıfta geliyorsa, yani G C S E artık onuncu sınıf G C S E rotasına girmiş oluyor. Pre-G C S E dediğimiz bir sene aslında G C S E öncesi bir e, hazırlık gibi ama İngilizce hazırlık değil. Yine matematik, fizik, kimya, e, biyoloji, sosyal dersleri görüyor ama bu derslerin İngilizcelerini de okul öğretmenleri daha yavaş ve öğrencilere terimleri öğreterek geçiyor. Bu aslında hazırlık gibi geçiyor. Eğer burada notları iyiyse onuncu sınıfı atlayarak on birinci sınıftan başlıyor G C S E'de. Eğer e, notları iyi değilse ya da kavramada biraz zorlanıyorsa öğrenci, o zaman onuncu sınıftan devam ediyor. on ikinci sınıfta gelen öğrenciler de yine aynı şekilde A-level öncesinde eğer İngilizceleri yeterli değilse derslerin hazırlığı, hazırlık derken İngilizce değil, matematik, fizik hangi alanda eğer A-level'a hazırlanacaksa bu alandaki derslerin İngilizce olarak görüyorlar ve terimleri yavaş yavaş terimleri öğretmenleri tarafından öğretiliyor. Yani İngilizcesi yeterli değilse öğrencinin korkmanıza gerek yok. Okul ekstra İngilizce takviye dersleriyle öğrencinin İngilizcesini üst düzeye çıkartmasına yardımcı oluyor. Zaten öğrencilerin yaşları küçük olduğu için çok hızlı bir şekilde öğrenebildikleri için altı ayda İngilizcelerini ana dil seviyesine çıkartabiliyorlar arkadaşlar. İngiltere'deki lise eğitim programları ile ilgili her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Kataloglar, videolar, bunları sizinle paylaşıyoruz. Ondan sonra başvuru aşamaları zaten çok kolay. Bütün aşamalarda birlikte yapıyoruz. Mülakatlarda ve süreçte birlikte e, hazırlanıyoruz. Birlikte o rotayı birlikte çiziyoruz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Lütfen kanallarımıza da üye olun. Her zaman sorularınız için benimle iletişime geçebilirsiniz.